Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. E, muhterem kardeşlerim, Ramazan derslerimizin beşincisine hepiniz hoş geldiniz. E, bu dersimizde inşallah e, takvayı, Ramazan'ın önemini anlatacağız sizlere. E, ayrıca oruç ve e, namaz ilişkisini, daha sonra Rabbimiz Teala'nın mağfiretinin ne kadar geniş olduğunu ve en nihayetinde de dersimizin sonunda iftar saatinde dua etmenin önemini sizlere anlatmaya çalışacağız. E, Rabbimiz Teala Ramazan ayında yapmış olduğumuz ibadetleri, e, oruçlarımızı, namazlarımızı, okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri kabul buyursun ve bu Ramazan ayını bizler için e, cenneti kazanacağımız Ramazan ayı olmasını nasip eylesin. Kardeşler, derse başlamadan önce e, sizlere takva kelimesini anlatayım. Takva, Allah'tan korkmak, Allah'tan sakınmak demektir. Peki bu korku e, cehennem azabından dolayı bir korku mu? Yani bir canavardan korkar gibi bir korku mu? Hayır kardeşler. Allahü Teala'yı sevip onu gücendirmenin korkusudur kardeşler. Bu korkunun gereği de Allahü Teala'nın emirlerini hakkıyla yerine getirmek ve yasaklarından da hakkıyla kaçınmaktır. Kardeşler, Allah'tan korkan kimseye Rabbimiz Teala muttakiler ismini vermiştir ve Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fih huden lil muttaqin. Bakara suresinin en başında Rabbimiz Teala şöyle buyurmuştur. Elif Lam Mim, işte bu kitap ki onda şüphe yoktur ve bu kitap Allah'tan hakkıyla korkanlar için yol göstericidir. Dolayısıyla Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de birçok müjdeyi müttakiler için vermiş, birçok emrini de ancak Allah'tan hakkıyla korkanların yerine getireceğini beyan etmiştir. Dolayısıyla bizler de müttakiler kelimesi geçtiğinde çok dikkatli olmamız lazım. Yani Rabbimiz Teala hangi emirlerde bulunmuş, hangi müjdeleri vermiş, buna özellikle kulak kabartmamız lazım kardeşlerim. İşte e, dersimizde de öncelikle e, takva sahibi olmaktan başlayarak devam edeceğiz. Dilerseniz dersimize geçelim. Rabbimiz Teala dünyanın maddi sıkıntıları içinde ahiret unutan ve kalbi paslanan kullarına bir rahmet olsun diye onlara asıl amaçlarını, yani ebedi bir hayatı hazırlık için dünyaya gönderildiklerini hatırlatmak için orucu farz kılmıştır. Orucun farz kılındığını haber veren bölümde, yani Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde Rabbimiz Teala kitabında bizlere şöyle seslenir. Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki takvaya ulaşırsınız buyurmaktadır. Yani oruç bizler için fazla kilolardan kurtulup daha sağlıklı olalım diye değil, fakirlerin durumunu daha iyi anlayalım diye değil, geleneksel bir bayram havası içinde hep beraber iftar sofralarında buluşalım diye değil, oruç ancak daha iyi bir kul olalım diye, haramlardan kaçmak konusunda daha istekli olalım, farz ibadetleri daha sıkı yapışalım, Rabbimize daha sıkı bağ kuralım diye kısaca takvamız artsın diye farz kılınmıştır. Elbette az önce saymış olduğum faydalar da oruçla sağlanır. Ama asıl amaç Kullukta daha derin anlamları kavramak ve Rabbimize daha yakın olmaktır. Asıl amaç takvadır. İnsanlar yıl boyunca sürekli olarak ve mecburen dünya işleriyle meşgul olurlar. Yaşayan bir organizma olan insan bedeni ve onun üstünde bir şoför gibi kontrol sahibi olan nefis sürekli bir şeyleri tüketmek ister. Nefis yemek içmek ister, içmek ister, uyumak ister, keyif almak ister. İşte bunun için sürekli ruha emirler yağdırır. Önünde bir engel olmayan ruh da bu istekleri karşılamak için bedene sürekli komut verir. Sonuç olarak insan bütün olarak ömrünü yemek, içmek, uyumak, eğlenmek ve bir de bunlar için gerekli olan şeyleri elde etmek için çalışmakla harcar. İşte asıl gaye olan kulluk bu kadar meşguliyetin arasında unutulur ve hiç farkında olunmadan ömür kaybolup gider. Rabbimiz Teala kullarını çok iyi tanıdığı için ve ona merhameti çok fazla olduğundan dolayı Yüce Rabbimiz kulları için bir uyanış vesilesi olsun, bir arınma mevsimi olsun ve yeniden ölümü ve sonrasındaki ebedi hayatı hatırlasınlar diye nefsin zincirini kıracak bir ibadeti, orucu bizlere rahmet ve bağışlanma ayı olan Ramazan ayında farz kılmıştır kardeşler. İnsan az önce bahsettiğimiz ihtiyaçları dolayısıyla açlık, susuzluk, hastalık ve ölüm korkusu içerisinde yaşar. Bu korku insanı sürekli nefsinin kölesi olarak dünyanın peşinden koşmaya mahkum eder kardeşler. İşte oruç bir süreliğine insanı bu ihtiyaçlarından arındırır ve başka bir dünyanın mümkün olduğunu öğretir insana. Nefsinin dizginlerinden kurtulduğunda ne kadar da özgür olabileceğini ve ne kadar azı ile yaşamanın mümkün olduğunu oruç insana öğretir. Sürekli dünyanın peşinden koşarken neleri kaybettiğini bir kez daha hatırlar insan. İnsanın nefsinin emirlerine bilinçli olarak karşı koymanın en güzel yolu olan oruç olmadan insanın bu deneyimi, yani nefsine karşı koyma deneyimini yaşaması çok zordur. Bu sebeple oruç bizlere karşı çok merhametli olan Yüce Rabbimizin merhametinin bir eseridir. Öyleyse insan da kendisine karşı birazcık olsun merhametli olmalı, en azından bu ayda dünyayı birazcık terk edip Rabbine yönelmelidir. Orucun en önemli özelliği şehveti kırıcı olmasıdır. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey gençler topluluğu! Sizden kim evlenmeye güç yetirirse evlensin. Çünkü bu gözü haramdan daha iyi sakındırıcı, namusu daha iyi koruyucudur.
Kim de güç yetiremezse oruç tutmalıdır. Zira oruç onun için bir şehvet kırıcıdır. Şehvet genel olarak insanın dünyaya karşı iştahıdır kardeşler. İnsan azgınlaşan şehvetiyle nefsinin esiri olur ve her türlü isyan ve kötülük işte bu nefse esiri olmak, olmakla başlar. Fakat oruç azalan bu istekler ile insanı meleklere yaklaştırır. Yani insan oruç tuttuğunda insanın yeme içme ve cinsi münasebete ilişkin iştahı azalır ve insan adeta melekleşmeye başlar. Ve daha sonra ne olur? İbadet için insanın ruhunda istek uyanmaya başlar. Bu sebeple Ramazan ayı geldiğinde camilerin hareketlendiğini görürüz. Evlerden Kur'an-ı Kerim sesleri yükselmeye başlar ve işte bu durum sadece Ramazan ayı bereketli olduğu için değil, orucun insan üzerindeki etkisi sebebiyle insanın ibadete daha meyilli olmasındandır kardeşler. Orucun günahlara karşı koruyucu etkisi de vardır. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlatır. Oruç kalkandır. Rabbimiz oruçluyu rahmetiyle günahlardan ve günahkarlardan koruduğu gibi oruç nefsin ateşini söndürmesi sebebiyle günaha olan rağbeti de azaltır kardeşler. Bu kalkan Ramazan ayı boyunca oruçla sağlandığı gibi Ramazan ayı dışında da namaz ile sağlanır kardeşler. Başta sabah namazı olmak üzere beş vakit namaz da insan için bir kalkandır. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber verir. Sabah namazını kılan kimse Allah'ın himayesindedir. Allah bizzat himayesinde olan bir konuda sizi sorguya çekmesin. Allah'ın himayesindeki bir konudan sizi sorguya çektiği kimseyi cezalandırır, sonra da onu yüzüstü cehenneme atar. Yani sabah namazını kılan insan Allah'ın koruması altındadır. Ayrıca Allahu Teala'nın dostudur. Allahu Teala da dostuna karşı kötü muamelede bulunmasına gazaplanır ve o insanı ne yapar? Sorguya çeker, sonra da cehenneme atar. Başka bir yerde de namaz kılmayan kimsenin bu himayeden uzaklaşacağını İbn-i Mace'de geçen bir hadiste Resulullah şöyle ifade eder. Paramparça edilsen, ateşlerde yakılsan bile hiçbir şey Allah'a şirk koşma. Hiçbir farz namazını da kasten terk etme. Kim namazı bile bile terk ederse o kişi Allahu Teala'nın korumasından ve himayesinden uzak kalır. Bu gerçekten çok büyük bir tehdittir kardeşler. Rabbim bizleri himayesinden uzak kalmaktan muhafaza eylesin.
Ayrıca Rabbimiz Teala Müslümanların çok iyi bildiği muhakkak ki namaz çirkin ve kötü işlerden uzak tutar ayeti de oruç gibi namazın manevi bir kalkan olması durumunu ifade eder. Rabbimiz ne buyurdu? Estaizu billah. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak ki namaz kötülüklerden ve çirkinliklerden insanı uzak tutar. Öyleyse dünyanın pisliklerinden ve tehlikelerinden uzak kalmak için ne yapmak lazım? Oruca ve namaza dört elle sarılmak lazım kardeşler. Ayrıca yeri gelmişken şunu ifade edelim ki namaz kılmamak oruç tutma sevabımızın da azalmasına sebep olabilir. Çünkü bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İkindi namazını terk eden kimsenin ameli boşa gider. Yani ne olur? O anda tut, yapmış olduğu diğer amellerin de herhangi bir değeri kalmaz. Bu şuna işaret olabilir ki namaz kılmayan insanın orucunun da bir kıymeti olmayabilir. Rabbim muhafaza buyursun. İnşallah böyle değildir. Ayrıca oruç bir ibadet değeri olarak cehennemden uzak kalmaya da vesile olur kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde şöyle buyurmuştur. Kim Allah yolunda bir gün oruç tutarsa Allah o kimseyle cehennem arasına yerle gök arası genişliğinde bir hendek kurar. Kardeşler, gerçekten çok güzel bir müjde. İşte oruç cehennem ile aramıza hendekler koyarken bizlerin günaha karşı olan istekliliği ne yapar? Bu hendeklerin kapanmasına vesile olur. Rabbimiz Teala oruçlarla cehennem arasına koymuş olduğumuz bu hendekleri muhafaza buyursun. Bunları inşallah ahiret gününde bizlerin karşısına çıkarsın. Rabbimiz merhametinin eseri olarak kulları günahtan kurtulsunlar, cennete yaklaşsınlar, şeytanın tuzaklarına yem olmasınlar, günahlardan kurtulup mağfiret kapısından girsinler diye oruç ayını, Ramazan'ı bizlere farz kıldıysa bizler de bu çağrıya sağır kalmamalıyız kardeşler. Rabbimiz kulların cehenneme değil cennete girmesini ister. Kur'an-ı Kerim'de insanlığa yapılan şu çağrıyı unutmayalım kardeşler. Estaizu billah. Ali İmran suresinin yüz otuz üçüncü ayetinden başlayarak Rabbimiz Teala üç ayet-i kerimede bizlere şöyle seslendi. Rabbinizin mağfiretine mazhar olmak ve takva sahipleri için hazırlanmış olup gökler ve yerler kadar genişliği olan cennete ulaşmak için yarışın. Evet, cennet için yarışın buyuruyor Rabbimiz. Onlar yani takva sahipleri dedi, dedi Rabbimiz yukarıda, bollukta da darlıkta da Allah yolunda harcarlar, öfkelerini yenerler, insanları affederler.
Allah işini güzel yapanları sever. Onlar yani takva sahipleri çirkin bir şey yaptıkları veya kendilerine kötülük ettikleri zaman Allah'ı hatırlar, hemen günahların bağışlanmasını dilerler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Onlar yaptıklarında bile bile isyan etmezler. Evet kardeşler, bu ayeti kerimede Rabbimiz Teala cennete koşun müjdesini kimler için söylüyor? Takva sahipleri için söylüyor ve daha sonra takva sahiplerinin sıfatlarını da burada zikrediyor. Ve sohbetimizin başına zikretmiştik. Allahü Teala orucu bizlere niye farz kıldı? Takvamız artsın diye farz, farz kıldı. Yani takva ile, takva kazanmak ile bizler ne yapmış oluyoruz? Cennet yoluna girmiş oluyoruz kardeşler. Yine Hadid suresinin yirmi birinci ayetinde Rabbimiz Teala bizleri cennete şöyle çağırıyor. Estaizu billah. Sabiqu ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha ka'ardis semai vel ardı uiddet lil muttaqin. Lillezine amenu billahi ve rusulihi. Zalike fadlullahi yu'tihi men yeşâ. Vallahu zul fadlil azim. Genişliği gökle yerin genişliği gibi olup Allah'a ve peygamberlerine iman edenler için hazırlanmış bulunan cennete ve Rabbinizin bağışlanmasına erişebilmek için yarışın. Cennet için yarışın ey inananlar. Bu Allah'ın lütfudur ki onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Kardeşler, iki ayet-i kerimede zikrettik. Rabbimiz Teala bizlere cennet için yarışın diyor. Cennete koşun diyor. Öyleyse bizler bu Ramazan ayında cennete koşuşturalım kardeşlerim. Ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler Ramazan ayının bu kadar büyük rahmet ve ikramlara vesile olduğunu haber verirken Rabbimiz mağfiretime koşun, cennet için yarışın diye bizleri çağırırken insanın gözünü, kulağını ve kalbini kapatıp inadına cehenneme yürümesi de acınacak ve ayıplanacak bir durumdur. Resulullah bu durumdakileri şu şekilde kınar kardeşlerim. Ramazana girip çıktığı halde affedilmeyenin burnu sürtülsün. Ana babasına veya ikisine birin, ikisinden birinin yaşlılığına yetişip de cenneti kazanamayanın burnu sürtülsün. Yanında adım anıldığı zaman bana salavat getirmeyenin burnu sürtülsün. Demek ki cennet Ramazan ayında kazanılması o kadar kolay bir şey ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar kolay bir şeyi elde edemeyenin burnu yurt, sürtülsün diyor. Yani yazıklar olsun ona diyor. Kardeşlerim, gerçekten Rabbimiz bu kadar merhamet sahibiyken salih ameller yapmayı bu kadar kolay hale getiren bir Ramazan mevsimini bize ikram etmişken azıcık gayret ile açılan cennet kapısından koşmayan gafillere yazıklar olsun.
İnat edene, tembellik edene yazıklar olsun. Ne mutlu Rabbisinin çağrısına koşanlara, ne mutlu cennet arzulu kullara. Kardeşler, son olarak iftar saatini dua saati yapmayı unutmayalım. İftar saati duaların en çok kabul olduğu saatlerdendir. Resulullah bu vakit hakkında şunları söylemiştir. Oruçlunun iftar vaktinde geri çevrilmeyen bir duası vardır. Oruçlunun duası reddedilmez. Oruçlunun iftar vaktinde yaptığı duayı Allahu Teala geri çevirmez buyurmuştur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç farklı hadis-i şerifinde. Öyleyse kardeşler, iftar sofrası başında iftar saatine üç beş dakika kala tüm işlerimizi bir kenara bırakalım. Bu icabet vaktinde, bu duaların kabul olduğu kutlu vakitte ailecek Rabbimize yönelelim. Birimiz dua edelim, diğerlerimiz amin desin. Mümkünse ağlayalım, gözyaşı dökelim, af isteyelim. Müminlerin kurtuluşunu ve yeniden izzete kavuşmasını isteyelim. Kafirlere karşı zafer isteyelim kardeşler. Bereket isteyelim, saadet isteyelim, af isteyelim ve bu anlar çok kıymetlidir kardeşlerim. İsraf etmeyelim. Rabbim sizlerden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.